Düzceliler Anıtpark Meydanı'nda demokrasi nöbetinin 23. gecesini kıldıkları sabah namazı ile bitirdiler. 15 Temmuz askeri darbe teşebbüsü sonrasında meydanları bir an olsun boş bırakmayan Düzceliler milli birlik ve beraberlik dersi verdiler. Anıtpark Meydanı'nda kılınan sabah namazına Düzce Valisi Ali Fidan, Düzce Milletvekilleri Ayşe Keşir ve Fevai Arslan, Alay Komutanı Bilal Güvenir, Emniyet Müdürü İsmail Hakkı Akyüz, Düzce Baro Başkanı Ali Dilber, İl Müftüsü Selami Emen, ilçe belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ait itfaiye aracında abdestlerini alan Düzceliler, meydana serilen hasırlarda sabah namazı öncesi okunan Kur'an-ı Kerim, Yasin-i Şerifleri dinlediler.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
İl Müftüsü Selami Emen tarafından okunan dualara hep birlikte amin diyen cemaat, sabah namazı için okunan ezanın ardından saf tuttular.
نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعل كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآيات الله أكبر. الله أكبر.
Sabah namazını icra eden vatandaşlara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile sivil toplum örgütleri tarafından ikram edilen sıcak süt ve poğaça dağıtıldı. Kıldıkları sabah namazı ile nöbetin 23. gecesini bitiren Düzceliler evlerine dağıldı.